Merhaba arkadaşlar. Resmi gazetede acil duyuruldu. Okullar için yeni karar alındı. Bütün okullarda geçerli olacak bir karar. üç Ağustos Salı resmi gazetede acil olarak duyuruldu. Arkadaşlar, okullar için yeni kararın alındığı açıklandı, açıklandı ve bu karar bütün okullarda geçerli olacak. Öğrenci sınıf sayılarına kısıtlama getirildi. En fazla artık arkadaşlar resmi gazetede yayımlanan son karara göre özel eğitim kurumlarında sınıf mevcutları okul öncesi eğitimde en çok yirmi, diğer okullarda ise otuzdan fazla olamayacak. Evet arkadaşlar. Yani yönetmeliğe arkadaşlar şu şekilde girdi. Ee, yönetmeliğin kırk sekizinci maddesinin birinci fıkrasında okullarda sınıf mevcutları okul öncesi eğitimde yirmi, diğer okullarda otuzdan fazla olamaz. Madde iki, bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Bu yönetmelik hükümlerini Milli Eğitim Bakanı yürütür. Evet arkadaşlar, okul öncesinde yirmi, diğer okullarda otuzdan fazla olamaz. Tabi maalesef kalabalık okullarda hala e, öğrenci sayılarının fazla olduğunu biliyoruz. Ama bu şekilde de yönetmelik var arkadaşlar. Böyle bir durum olduğunda okul idaresine söyleyebilirsiniz sıkıntınızı ya da ilçe ve il milli eğitimlere e, iletebilirsiniz. Videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı